Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, polinomların üçüncü testindeyiz. Ne var üçüncü testimizde? Sabit terim ve katsayılar toplamı bulmayla ilgili sorularımız var. Burası bölme kısmı için de önemli bir kısım. Mantığını burada anlıyorsun. Sonra bölme kısmında zaten öyle bir sökük gibi devam ediyor. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde, güzel bir şekilde bu işi bitiriyoruz. Haydi hemen başlayalım. Yine güncellenen soruları çözüyorum, birleştiriyorum. Sen de gerisi. Şimdi sabit terim ve katsayılar toplamı bulmanın özetini önceki ikinci testimizde geçtik. Şimdi hemen sorulara bakalım. Px polinomunun sabit terimi kaçtır diyor. Şimdi kimin sabit terimi? Px'in. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyorduk. Bunun sabit terimini sorduğu için bu soru bana P sıfırı soruyor. Yani ne dedik önce? Önce neyi sorduğunu bulacaksın. Şimdi P sıfırı soruyor. P sıfırı bulmak için bak bir x eksi üç var, bir de üç eksi x. Birbirlerinin tam zıttı. X yerine bir üç yazalım bakalım ne oluyor. X yerine üç yazdım. üç P P sıfır oldu. Artı bir tane daha P sıfır geldi. üç yazmaya devam. üçün kübü yirmi yedi. Eksi dört. Şey üç yazıyorduk. Eksi üç. Eksi dört. Şimdi üç P sıfır. Bir P sıfır. dört tane P sıfır yaptı burası. Şimdi şuradan ne geldi? yedi geldi. Eksi yedi çıkardım yirmi. Her iki tarafı dörde böldüm. P sıfır dediğimiz neye eşit oldu? beşe eşit olmuş oldu. Birinci sorunun cevabı Denizli. Şimdi ikinci sorum. Katsayılar toplamı kaçtır diyor. Kimin katsayılar toplamı? Bunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için x yerlerine ne yazıyordum? bir. Yazdım. Bu soru benden ne istiyormuş? P, Q, bir yazdım yerine iki istiyormuş. Tamam. Önce Q ikiyi bulacağım. Q ikiyi bulmak için Q polinomunda x gördüğüm yerlere ikiyi yazdım. ikinin karesi eksi dört, dört eksi iki, dört eksi ikiden iki. Hop, şurası iki yapmış. Yani bu soru ne istiyormuş benden? P iki istiyormuş. P ikiyi bulmak için şimdi P polinomunda iki yazalım. iki. ikinin küpü sekiz. Eksi üç çarpı ikinin karesi dört. Artı iki çarpı iki eksi üç. Evet, sekiz eksi on iki artı dört eksi üç. Şurası on iki yaptı. Şunlar götürdü. Sorumun cevabı eksi üç. İkinci sorumuzun cevabı ne olmuş oldu? Adana olmuş oldu. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuzda yine bakıyorum neyi sorduğunu bulacağım önce. Px artı üç polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için bir yazıyorum yerine. Yani bu soru benden P dördü istiyormuş. Şimdi P dördü bulmaya çalışacağım. Dikkat et. Şimdi bir polinom sorusunda böyle bir çarpanlı bir şey varsa bunu sıfır yapacaksın önce. Hemen x'e iki değerini veriyorum.
Verdim x yerine iki. Hop burası P dört oldu. Bak bilgim çıktı karşıma. Buraya iki değerini verince burası komple sıfır oldu. Tamam mı? Artı sıfır eşittir. iki yazmaya devam ediyorum. sekiz eksi iki yazdım. Şurası dört yaptı. üç ile çarptım. on iki. iki yazdım. Buradan artı dört artı bir. sekiz, on iki, on ikiler götürdü. P dört dediğimiz kaça eşit olmuş oldu? bire eşit olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? P dört bir soruda bunu istiyordu. Üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Dördüncü sorumuz. Şimdi bakın daha polinomu kendin oluşturacaksın şimdi. Okulda yan yana oturan Gül ve Fadime'nin oturdukları dikdörtgen biçimindeki sıra aşağıda verilmiştir diyor. Tamam, sıramız burada. Matematik dersinde sıranın kenar uzunluklarını kullanarak iki polinom oluşturmuşlardır diyor. P X sıranın çevresiymiş. Tamam, P X oradaki verilen sıranın çevresiymiş. Şimdi şununla şunun toplamının kaç katı olacak? iki katı olacak dikdörtgen şeklinde olduğu için. iki katı üç x artı bir ile x artı dördün toplamının. O zaman buradan dört x geldi. iki ile çarptım sekiz x artı beş geldi. iki ile çarptım artı on. Bu ne? P X polinomu. Q X polinomu ise sıranın alanıymış. Q X eşitmiş sıranın alanına. Alanım neye eşit o zaman? üç x artı bir ile x artı dördün çarpımı dikdörtgen alanı. Tamam. Şimdi ne istediğine bakalım. Katsayılar toplamı kimin? X yerine bir yazacağım. Bunun hepsinin. Yani bu soru benden bir yazıyorum. P iki eksi Q bir istiyormuş. Gerisi kolay. Şimdi P ikiyi bulmak istiyorum. P ikiyi bulmak için burada iki yazacağım. P iki eşittir. iki yazdım on altı, on ile topladım yirmi altı. Q birimiz lazım. Şöyle şu Q biri şurada bulalım. Q bir eşittir. bir yazdım burası dört yaptı. bir yazdım burası beş yaptı. Q birim neye eşit oldu? yirmi. Bu yirmi altı oldu. Bu yirmi oldu. Farkı da altı oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Hemen beşinci soruya bakalım. Şimdi beşinci sorumuzda bize P x eksi iki polinomu bu sefer bilgileri vermiş. Bilgileri ayıkla. P x eksi ikinin sabit terimi. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyordum. Yazdım. P eksi iki oldu burası. Sabit terimi dörttür diyor. dört. Q x artı üç polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için bir yazıyorum. Yazdım yerine. Q dört oldu. O neye eşitmiş? Eksi iki. Bilgilerim tamam. Şimdi buna göre bir polinom vermiş. Bunun katsayılar toplamı. X yerlerine bir yazıyorum değil mi? Katsayılar toplamı için. Bunun burada yazıyorum. biri yazdım. bir çarpı P bir yazdım iki, iki eksi dört eksi iki. Eksi iki çarpı Q bir yazdım. Ne yaptı burası? dört. Tamam. Şimdi bilgiler zaten yukarıda var. Yerine yazacağız, bitireceğiz. P eksi iki dörttü. dördü yazdım. Burası dört yaptı. Q dört eksi iki idi. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptım. Artı dört yaptım. Sorumun cevabı sekiz olmuş oldu. Beşinci sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Evet, evet. Şimdi devam edelim altıncı sorumuzla. altıncı sorumuzda polinomunun katsayılar toplamı dört olduğuna göre kimin? P Q x artı dört polinomunun bilgimi okuyorum. X yerine biri yazdım bu polinomda. Bilgim Q beşin dört olduğu. Ne sorduğuna bakalım. Bunun sabit terimi. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyorum. Hop. P beşi soruyor bana. Eşittir soru işareti. Tamam, bitti. Şimdi yukarıda öyle bir x yazacağım ki yerine bu ikisi birden kullandırılacak. Tamam mı? Şimdi bak, Q'nun içini beş yapmaya çalışacağım. Şurayı iki x eksi biri beş yapan sayıyı arıyorum. iki x eşittir altı, x eşittir üç. Bak, x yerine üç yazınca peki burası ne yapıyor? P beş sorulan çıkıyor. üç yazmaya başlıyorum. P beş bölü üç yazdım. Burası da Q beş yaptı. üç yazmaya devam. üçün karesi dokuz. Eksi üç çarpı iki altı artı iki. Şimdi Q beşin kaç olduğunu biliyordum. dört. Şurayı yapalım. P beş bölü dört eşittir üç beş. İçler dışlar çarpımı yapınca P beş eşittir yirmi mi oldu? Evet, sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. altı Edirne. Evet, yedinci sorumuz. Şimdi ne sorduğuna bir bakalım hemen. Px artı birin sabit terimi. Sabit terim için x yerine sıfır yazdım. Bu soru neyi istiyormuş benden? P biri istiyormuş. Şimdi P bir, bunun içini bir yapmaya çalışacağım. X kare artı üç eşittir bir. Attım karşıya, x kare eşittir eksi iki. Hocam böyle bir sayı var mı? Umurumda bile değil olması. X kare gördüğüm yerlere ne yazacağım? Eksi iki yazacağım. Başlıyorum şimdi. Şöyle bir yazalım önce. Orayı bir düzenleyelim. Karşıda x kareler var mı? X karenin karesi artı dört çarpı x kare artı üç. Şimdi soruda x kare gördüğüm yerlere eksi iki yazdım. Yazdım eksi iki, yazdım eksi iki, yazdım eksi iki. Burası P donduk donduk.
P bir oldu. P bir oldu. X kare yerine eksi iki yazdım. Eksi ikinin karesi dört. X kare yerine eksi iki yazdım. Çarptım. Eksi sekiz artı üç. O zaman P bir dediğimiz yedi eksi sekizden eksi bire eşit oldu. yedinci sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet, şimdi sekizinci sorumuza geldik. sekizinci sorumuzda ne var bakalım. Px'in katsayılar toplamı kaçtır diyor. Px'in katsayılar toplamı için x yerine bir yazdım. Bu soru benden P biri istiyor. Soru işareti. Şimdi dikkat. P biri bulmak için x yerine bir yazıyorum. Yazdım. iki tane P bir artı P eksi bir eşittir bir yazdım. üç eksi altı eksi üç yaptı. Yani P biri bulmak için P eksi bir lazımmış. O zaman bir de hemen eksi bir yazıyorum. iki tane P eksi bir artı eksi bir yazınca burası bu sefer P bir yaptı. Eksi bir yazdım. Eksi üç, eksi altı, eksi dokuz yaptı. Şimdi P bir lazım değil mi bana? O zaman P eksi birleri yok edeceğim. P eksi biri yok edebilmek için şu yukarıdaki denklemi iki ile genişletelim. Tamam mı? Hatta iki ile değil eksi iki ile çarpalım. Ne oldu o denklemim o zaman? Eksi dört tane P bir eksi iki tane P eksi bir eşittir eksi altı oldu. Bak şimdi. Neleri götürmek istiyordum? P eksi bir çat, P eksi birler gitti. Eksi dört P bir artı bir P bir eksi üç tane P bir oldu burası. Tamam mı? Şununla şunu topladım. Eksi on beş yaptı. Her iki tarafı eksi üçe böldüğümde P bir dediğimiz beşe eşit olmuş oldu arkadaşlar. Olmadı olmadı. Şimdi burada çarparken şu eksi iki ile çarpınca şurası ne yaptı? Artı altı yaptı. Şunları topladım. Şurası eksi üç yaptı. Her iki tarafı eksi üçe böldüğümde sorumun cevabı bir yaptı. sekizinci sorunun cevabı Bursa olmuş oldu. Çarpmayı yanlış yapıyor Selim Hocam. Evet, Px bir polinomdur. Buna göre bizden ne istiyor? Px polinomunun sabit terim. Px'in sabit terimi için sabit terim yerine sıfır yazıyorum. Soru benden P sıfırı istiyor. Bir kere Px polinom. O zaman bunun bir polinom olmasını sağlatalım mı önce? X kare yazılmış. Karşıdakilerin hepsinin ikinin katı olması lazım. Tamam, bu ikinin katı, bu ikinin katı değil. Bunun olmaması lazım. X üzeri bir ikinin katı değil. Bunun da olmaması lazım. O zaman bir kere bunun olmaması için a eksi üçün sıfır olması lazım. A dediğimiz bir kere üçtür. Bunun da olmaması lazım. B eksi birin de sıfır olması lazım. B dediğimiz nedir? bir. O zaman Px kare eşittir. Şimdi şurayı şöyle düşünüyorum. X karenin Üçüncü kuvveti. Bu gitti, bu gitti. Artı A dediğimiz kaç? üç. B dediğimiz bir. üç ile dördü biri topladım. dört. İkisi gitti. Artı iki. Tamam. Şimdi burada P sıfır lazımdı. X gördüğünüz yerlere sıfır da yazabilirsiniz ama şöyle Px polinomunda ne olduğunu yazalım. X kare gördüğüm yerlere x yazdım. Yani Px polinomu x küp artı ikiymiş. X yerlerine sıfır yazdığında P sıfırımız iki oldu. dokuzuncu sorumuzun cevabı da Adana olmuş oldu. Evet, on. onuncu soruda önce bilgileri okuyorum. Polinomunun sabit terimi on dört. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyorduk. Yazdım. Yani P bir on dörtmüş. Bunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için x yerine bir yazıyorum. Ne oldu? P eksi bir de sıfırmış. Şimdi A artı B istiyor. Bu iki bilgiyi kullanıp soruyu bitireceğim. Şimdi önce P biri kullanalım. Bunu kaç yapmaya çalışacağım? bir. iki x eksi beş eşittir bir diyorum. iki x eşittir altı diyorum. X yerlerine kaç yazacakmışız? üç. Yazıyorum üç. P bir oluyor. üç yazdım. yirmi yedi. iki ile çarptım. elli dört. üç yazdım. dokuz. beş ile çarptım. kırk beş. Eksi kırk beş. üç yazdım. üç A artı B. İşte bunun sonucunun on dört olduğunu söylemiş. Şimdi şunu çıkardığım zaman dokuz geldi. Bu artı dokuzu karşıya eksi dokuz olarak attım. üç A artı B'nin beş olduğu bilgisi çıktı karşıma. İlk bilgim tamam. Şimdi kalemi değiştirelim. Şu bilgiyi kullanmam lazım. Şimdi P'nin içine eksi bir yapmam lazım. iki x eksi beşi eksi bir yapıyorum. Attım karşıya. iki x eşittir dört. X yerlerine ne yazmam gerekiyormuş? iki. X yerlerine ikiyi yazıyorum. P eksi bir oldu. iki yazmaya devam. ikinin kübü sekiz. iki ile çarptım on altı. ikinin karesi dört. beş ile çarptım yirmi. Eksi yirmi artı iki a. X yerlerine iki yazdım b. İşte bunun sonucunun da kaç olduğunu söylemiş bana sıfır. O zaman şurası eksi dört yaptı. Bu eksi dördü de karşıya attım. iki a artı b de kaça eşitmiş? dörde. A artı b'yi istiyor soru bizden. Artık yok etme metoduyla işi bitiriyorum. Taraf tarafa çıkardım. Eksi, eksi, eksi. Çat çat gitti. üç a'nın iki a'sı gitti a. beş eksi dört bir. A'mız bir ise biri yerine yazdım. üç yaptı. üçü de karşıya attım. B de iki olmuş oldu. A artı B toplamı üç oldu. onuncu sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu.
Evet, on bir. Polinomunun sabit terimi nedir diyor. Hangi polinomun? Bunun. Sabit terim için x yerine sıfırı yazıyorum. Yazdım. Bu soru benden P bir kaçtır diye soruyormuş. Bilgiyi kullan önce. Bilgi şurayı sıfır yaparak gelecektir dedik. Çünkü a var. X yerlerine ikiyi yazdım. Burası komple sıfır oldu. X yerine iki yazdım sekiz. X yerine iki yazdım. ikinin karesi dört. iki ile çarptım sekiz. Eksi sekiz. ikiyi yazdım. Eksi iki artı a. Çat çat gitti. Attım karşıya. A dediğimiz kaça eşit olmuş oldu? iki. Şimdi a gördüğümüz yerlere ikiyi yazalım. X eksi iki çarpı px artı bir eşittir x küp eksi iki x kare eksi x artı iki. Şimdi soru benden ne istiyordu? P biri istiyordu. P biri, evet P biri istiyordu. P biri bulmak istiyorsam şimdi x gördüğüm yerlere ne yazacağım? sıfır yazacağım. Başlıyorum. sıfırı yazdım. Burası eksi iki yaptı. Çarpı sıfır yazdım P bir. sıfır yazdım. Gitti gitti gitti. iki oldu. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümde P bir dediğimiz eksi bire eşit olmuş oldu. on birinci sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Evet, on iki. Şimdi sorularda bize tek dereceli çift dereceleri sorarsa, katsayıları toplamını sorarsa şöyle bir mantık var. Şimdi kitaplarda şöyle bir formül veriyor. Çift derecelerin katsayıları toplamı P bir artı P eksi bir bölü iki. Bu sadece P X polinomu için doğru. Başka bir polinomun çift derecelerin katsayılarını sorarsa şöyle yapacaksın bak. Hangi polinomun katsayılar toplamını sorarsa x yerine önce bir bir yazacaksın. Sonra x yerlerine bir eksi bir yazacaksın. Mesela x yerine bir yazdığında bir cevap çıktı, a olsun. X yerine eksi bir yazdığında bir cevap çıktı, b olsun. Şimdi çift dereceleri bulmak istiyorsan bunları toplayıp yarısını alacaksın. Tek dereceli sorarsa önce bir yazacaksın. Sonra eksi bir yazacaksın. Çıkarıp sonra ikiye böleceksin. Bunu unutma. Tamam mı? P bir artı P eksi bir bölü iki formülü sadece P X için geçerli. Şimdi bakalım bize ne soruyor? P x'in çift. P x'in çiftini soruyorsa önce x yerlerine bir yazıyorum, P bir. X yerlerine eksi bir yazıyorum, P eksi bir. Çift soruyorsa topla yarısını al. Hadi P biri bulalım. P bir için şurada bulalım P biri. bir yazdım. bir artı dört artı üçün on birinci kuvveti. dört, yedi, sekiz. sekiz üzeri on bir. P eksi bire bakalım. Eksi bir yazdım. Eksi birin karesi bir. Eksi bir ile dördü çarptım. Eksi dört artı üç üzeri on bir. Bak burası sıfır oldu. Artı sıfır bölü iki. Şimdi sekiz üzeri on biri Üslü sayı olarak yazalım değil mi? iki üzeri üçün on birinci kuvveti bölü iki. O zaman iki üzeri otuz üç bölü iki. Şimdi bir tanesi yukarı çıktı, iki üzeri bir. Sorumuzun cevabı iki üzeri otuz ikiye eşit oldu. on ikinci sorumuzun cevabı da Edirne olmuş oldu. on üç. İşte anlattığım şey bu. Px artı ikinin çiftlerini istiyor. X yerine bir yazıyorum önce. Yazdım P üç. Sonra x yerine eksi bir yazıyorum. Yazdım eksi biri P bir. İşte çift soruyorsa araya artı koyup bölü ikisini yapacaksın. Tek sorsaydı araya eksi koyacaktık. Hadi bulalım. P üç. üçü yazıyorum yerine şimdi. üçün karesi dokuz. üç yazdım yerine eksi üç. Eksi ikinin yedinci kuvveti. O zaman P üç dediğimiz buradan beş, dört üzeri yedi yapmış oldu. Tamam mı? dört üzeri yedi. P biri bulalım şimdi. P biri bulmak için P X'te bir yazıyorum. P bir eşittir bir eksi bir eksi ikinin yedinci kuvveti. Şunlar götürdü. Eksi iki üzeri yedi yaptı. Eksi çiftleri soruyor değil mi? Toplayacağım ama işaret eksi olduğu için eksi iki üzeri yedi bölü iki oldu. Şimdi şunu şöyle yazalım, dördü. ikinin karesinin yedisi eksi iki üzeri yedi bölü iki. Ne oldu yani burası? iki üzeri on dört eksi iki üzeri yedi. Şimdi bölü ikiyi de şöyle tek tek düşünelim. Tek tek düşünürsek ne olur? iki üzeri on dördü ikiye bölersek iki üzeri on üç olur. iki üzeri yediyi ikiye bölersek iki üzeri altı olur. Sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş olur arkadaşlar. Tamam mı? Evet, geldik on dördüncü sorumuza. Bakalım ne diyormuş on dördüncü sorumuz. Olduğuna göre P iki x eksi bir polinomunun katsayılar toplamı. Şimdi ne diyorum ben? Katsayılar toplamı için bir yazacağım. Kimin katsayılar toplamını sorduysa onda. Yani bu soru benden x yerine bir yazdığın zaman iki eksi birden P birin kaç olduğunu istiyormuş. Tamam, şimdi yukarıya dikkat et. Yukarıda x artı bir, iki x artı bir, on altı x artı bir, bak hepsinde bir var değil mi? E şu x yerlerine ben sıfır yazdığım zaman hepsi P bir olmuyor mu? Oluyor bak. Ne oldu? P bir. Sonraki bir daha P bir. Sonraki bir daha P bir. En sonuncu nokta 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 o da P bir. Hepsi P bir. Tabii sıfır yazmaya ne yapıyorum? Devam ediyorum. sıfır, sıfır. Burası ne yaptı? iki üzeri on. Peki kaç tane var bakın? Birden başladım. Bakın x'in katsayısı birdi burada. on altıya kadar gitti. Yani on altı tane P bir var burada. on altı tane P bir.
Eşitmiş iki üzeri ona. Gerisi üssü sayı sorusu. on altı yerine iki üzeri dört yazıp her iki tarafı iki üzeri dörde böldüm. Tamam mı? Şimdi bu bunun üstüne eksi olarak çıktı. P bir dediğimiz neye eşit oldu? iki üzeri altıya eşit oldu. Sorumuzun cevabı nedir? Bursa'dır. Tamam mı? Önemli olan burada ne yapmak? Neyi istediğini bulabilmek. Neyi istediğini bulabildiysen gerisi kolay. Evet, geldik şimdi başka bir soruya on beş. Diyor ki Px artı ikinin sabit terimi. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyordum, yazdım. Bu soru benden P iki kaçtır diye soruyor. Şimdi x yerlerine bir şey yazarak P ikiyi bulamıyorum. Bak sıfır yazsam buraya P iki oluyor. P eksi bir lazım oluyor. Bulamıyorum. Burada Px polinomunu bulmam lazım. Şimdi bu polinomla bu polinom çarpınca ikinci dereceden bir polinom olmuş. O zaman demek ki çarpılan polinomlar birinci dereceden. Yani burada Px polinomuna ne diyorum ben? Ax artı b diyorum. Şimdi burada hemen a'nın kaç olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Niye? Buradaki bir olduğu için buradaki katsayıların çarpımlarının x karenin katsayısı bir olduğu için x'lerin çarpımlarının bir olması lazım. Yani a'mız birdir. Ama bilmiyorsan bile çarparak yapabilirsin. Hadi px eksi bir polinomunu bulalım şimdi. A birdi. X yerlerine x eksi bir yazdım. X eksi bir artı b oldu burası. Px artı ikiyi bulalım. O nedir o zaman? X artı iki artı b'dir. Bunları çarpmışız şimdi. Şimdi bakın veya şuradan da düşünebilirsiniz. Burası neyle neyin çarpımı şimdi? X artı iki ile x artı beşin çarpımı. Yani bunlardan bir tanesi x artı beş, biri x artı iki olacak. O zaman b dediğimiz üç oluyor. Bak b üç ise x artı beş oluyor. B üç ise x artı iki bulduk. Ama bunu yapmasak bile ne yapacağız? X eksi bir artı b'yi alacağız. X artı iki artı b'yi alacağız. Tek tek dağıtacağız. Bu ondan sonra x kare eksi artı yedi x artı ona eşitleyeceğiz. A'yı b'yi bulacağız. Biz bulduk. A'mız bir, B'miz üç. Yani Px polinomu x artı üç olmuş oldu. Bizden P iki istiyordu. X yerine ikiyi yapıştırdım. P ikimiz iki artı üçten beşe eşit oldu. on beş Ceyhan olmuş oldu. Evet, son sorumuz. Şimdi son sorumuzda da yine yeni nesil güzel bir soru. Diyor ki on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları için yapılacak olan süslemede bir kenar uzunluğu x kare artı a birim olan bayraklardan x kare artı b tanesi şekildeki gibi yan yana sıralanmıştır. Uzunluğu x kare artı a'ymış. Toplam x kare artı b tane kullanmışız. Şekildeki Ee, okulun eninin uzunluğu P X polinomuyla ifade edildiğine göre, yani şu uzunluk P X'miş. O zaman burasının tamamına bayrak döşendiği için kaç bayrak döşedik biz? X kare artı A eni, tamam mı? X kare artı B tane, yani oranın uzunluğu budur. Mesela şöyle düşünün. Şu üç olsun bir kenarı. Bunlardan beş tane dizsem böyle uzunluğu kaç tane olur? on beş, yani çarpıyorum. İşte burası P X'i verdi bana. Bitti. Şimdi A ve B pozitif tam sayılar, şey tam sayı P X polinomunun katsayılar toplamı otuz üçmüş. P X polinomunun katsayılar toplamı otuz üç ise bilgim ne burada? P birin kaç oldu? otuz üç oldu. biri yapıştırdım yerine. P bir eşittir bir yazdım. Ne oldu? bir yazınca şöyle kalemi değiştirelim. A artı bir oldu. bir yazdım buraya. Buraya da bir yazdım. Burası da B artı bir oldu. Kaça eşitmiş burası? otuz üç. Şimdi normalde iki bilinmeyen olduğu için bulamam ama şurada A ve B pozitif tam sayılar bilgisi soruyu çözdürtecek bana. Şimdi otuz üç ne ile neyin çarpımı? üç ile on birin çarpımı veya bir ile otuz üçün. bir ile otuz üçün olabilmesi için bir tanesinin sıfır olması lazım. O zaman üç ile on bir olacak mecbur. O zaman A artı bir eşittir on bir. İşte B artı bir toplamı eşittir üç olsa A dediğimiz on, B dediğimiz kaç olmuş oluyor? iki. Toplamları da on iki olmuş oluyor. on altıncı sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Evet, üçüncü testimizi de bitirdik. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Aman güzel çalışın, tamam mı? Kendinize iyi bakın, görüşürüz.